Aslan burcu yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olanlar için. Aşk. Ay başında sohbetler kıvılcım saçıyor, zeka uyumu caziben. Partneri olanlar için niyet hedef konuşması yakınlığı artırır. Ay sonunda tutku ifade derinleşir. İş ve kariyer. Sunum, eğitim ve pazarlama işlerinde parlıyorsun, içgörülerinle ekip yönünü netleştir. Ay ortasında mesajı sadeleştir hamlesi büyük fark yaratır. Para. Ek gelir fikirleri, mini danışmanlık, içerik mümkün. Abartılı alışverişe dikkat. Sağlık ve rutin. Ses, boğaz, omuz bölgene özen, su tüketimi artı ısınma. Aile ve ev. Kardeş ve arkadaş desteği, kısa bir kaçamak iyi gelir. Kişisel gelişim. Ben anlatayım yerine bazen ben sorayımı dene, kapılar açılır. Yap. 3 slide bir mesaj kuralı, öz net çağrı. Yapma. Kısa yoldan etkileyeyim derken acele etmek. Ritüel. Her toplantı öncesi 60 saniye dik duruş artı 3 derin nefes. Motto. Işığım net ve anlaşılır.
Her hafta yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Gökyüzü fısıldar. Sen sadece kalbini aç.